Squad'a Manpads geliyor. Hepinize merhaba. OWI, Squad'da ilerleyen zamanlarda neler geleceğini anlattığı on bir Kasım'da bir yayın yaptı. Bu yayının önemli noktalarını sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü uzun zamandır OWI bu kadar detaylı bir şekilde oyunun geleceği hakkında bilgi paylaşmıyordu. İlk olarak sizlerle V sekiz nokta iki güncellemesi ile geleceği kesinleşmiş olan yenilikleri paylaşmak istiyorum. I C O sonrası oyunu salan ekipler bu bölümü iyi dinlesinler. Görünüşe göre I C O'nun çocuk asker kollarını güçlendiriyorlar. I C O sonrası tüfeklerin kontrol edilememesi ve kötü tepki vermelerini OWI de artık kabul etmiş olacak ki artık silahlar hakkında birçok iyileştirme yapmışlar. Oyundaki bütün silahların sizin verdiğiniz komutlara daha iyi tepki vermesini sağlamışlar. Hareket ettikten sonra oluşan silahların savrulmasını azaltmışlar. Aynı çeşit silahların tepkimelerini standart hale getirmişler. Makineli tüfeklerin bipod açmadıkları zamanlardaki etkinliğini de arttırmışlar. Anlamadığım bir biçimde de oyundaki S M G'lerin kısa mesafedeki kontrolünü daha da geliştirmişler. Bunların yanı sıra başka büyük değişiklik ise birlikler yeniden dengelenecekmiş. Maalesef bunun hakkında detaylı bir bilgi yok fakat umarım Türk ordusunu biraz olsun güçlendirirler. Invasion modunun bütün haritalardaki bayrak sayılarını standartlaştırmışlar. P L A yani Çin ordusunun kamuflajlarını elden geçirmişler. Yepyeni özellik olarak artık oyun içerisinde arkadaş listesi bulunacak. Bunun hakkında çeşitli iddialar var. İlerleyen zamanlarda klan sistemleri bu bölümde yapılabilir mi diye ama şu anlık sadece arkadaşlarınızın hangi serverda oynuyor olduğunu görebiliyormuşsunuz. V sekiz nokta iki için son önemli ayrıntı ise oyunu Türkçe oynayanlara geliyor. Bildiğiniz gibi oyunun rezalet bir çeviri problemi var. İngilizce Türkçe çeviri yapabilirim diyorsanız ilerleyen günlerde sizler için bir anons Squad'ın resmi sayfalarından geçilebilir. Buraya kadar olan kısım görünüşe göre en geç üç hafta içinde elimizin altında olacak. Peki ya Manpads ne zaman geliyor? Videonun buradan sonraki kısmı oyuna ne zaman ekleneceği belli değil. Ama eklenecek şeyleri görmek bile insanı mutlu ediyor. OWI'nin arka planda yapmaya çalıştığı şey oyunu Unreal Engine beş sürümüne geçirmek. Bilmeyenler için Unreal Engine beş mükemmel bir oyun motoru olmakla birlikte inanılmaz grafikler sağlarken bilgisayarınızın içinden geçmiyor. Ama benim gözlemlerime göre bu dediklerim eğer oyun Unreal Engine beşte baştan yapılırsa böyle oluyor. Yanlış anlaşılma olmasın. OWI oyunu sıfırdan Unreal Engine beşte yapmıyor, hali hazırda olan oyunu Unreal Engine dörtten beşe geçiriyorlar. Yani optimizasyon için gene uğraşmaları gerekecek. Yayında da bunun hakkında ne durumda olduklarını gösterdikleri bir görsel paylaşıyorlar. Stage birde bahsedilen Albastra haritasının yenilendiğini zaten duymuştuk. Bunun hakkında yeni görseller geldi.
Dikkatinizi güneşe ve atmosfere çekmek istiyorum. Şu anki oyundan çok daha gerçekçi değil mi? Nedeni ise Unreal Engine beş ile gelen yeni özellik olan dinamik atmosfer. Scorpo'da geceleri kuzey ışıkları görebileceğiz bunun sayesinde. Oyunda geçen zaman ile güneşin açısı ve atmosferdeki değişiklikler bence harika duruyor. Stage ikide ise araçların fiziksel tepkilerindeki değişiklikleri gösterdikleri birkaç görsel var. Hadi onlara da bir göz atalım. Gördüğünüz gibi artık araçlar çok daha gerçekçi bir şekilde arazide ilerleyebilecekler. Söylediklerine göre iki bin yirmi beş yılı içerisinde de küçük çitler ve fidanlar artık tankları durduramayacaklarmış. Pek inanmadım ama olsun. Buna ek olarak helikopterler için de yeni C A S modellerinin geleceğini duyurdular. Videoda gördüğünüz marinlerin kullandığı helikopter gördüğünüz gibi roketle atabiliyor artık. Bunların oyunun içinden geçebileceğini OWI anlamış olacak ki piyadeler için yeni bir roket sistemi getirmişler.
Prototype, and that's why it changes from an R P G to this weird ship thing.
Oh my God.
Yeah.
Helikopterlerin de bu rokete karşı flare atabildiğini belirtmeliyim. Yoksa her seferinde tek yeriz. Ve son olarak bu yenilikleri test edebilmemiz için herkese açık playtestler olacağını da söylediler fakat henüz bir tarih belirli değil. Umarım bu video sizlere Squad'ın geleceği hakkında biraz olsun fikir vermiştir. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce OWI bunları başarabilecek mi? Ve sizin en beğendiğiniz yenilik hangisi? Yorumlar kısmına lütfen düşüncelerinizi yazın. Ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız subscribe de olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.